Herkese iyi geceler arkadaşlar. Online C# eğitimlerimizin bu gece 87.sini gerçekleştireceğiz. Ramazan ayı boyunca her akşam saat 10'da ders yapmaya çalıştık. Yaklaşık 20 ders falan yaptık sanırım Ramazan ayı içerisinde. Gayet verimli oldu. Bu gece Ramazan'ın son gecesiydi. Ramazan ayını bitiriyoruz. Yarın bayram. Şimdiden herkesin bayramını kutlarım. Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. İki ders ardı ardına yapacağız. Şu şekilde, normalde bu dersi ikiye bölmek gereği neden duydum? Şöyle diyeyim. Anlatacağım konular birbiriyle çok yakından ne diyeyim ilgili ama bir o kadar da birbirinden bağımsız. Hani karıştırılmaması gereken iki konu. htmlagilitypack diye bir komutumuz var bizim. C Sharp'ta ilgili sitenin içeriğini yazdırmak için kullanılıyor. Ve hemen arkasından da XML çekme dediğimiz olayı anlatacağız. Yalnız bunları iki ayrı ders içerisinde yapacağız. Her ders ortalama 20-25 dakika sürecektir. Yani bu akşam ilk dersimizi şimdi gerçekleştireceğiz. Sonra 5 dakikalık kısa bir ara, hemen akabinde ikinci dersi yapacağız. Yani dersimizin bitiş saati 11'i biraz geçecektir diye düşünmekteyim. Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler Ersin, hoş geldin diyelim sana da. Ve başlayabiliriz. Şimdi New Project diyorum. İlk önce veri alma, veri çekme işlemini gerçekleştireceğiz. Ne dedim? Veri çekme. XML ve ne diyeyim veri çekme birbirinden ayrı. Aslında tam olarak ayrı değil. Şu cümleyi bir toparlayayım ben. XML ayrı bir olay olacak. İlk yapacağımız ders ayrı bir olay olacak. İlk yapacağımız derste htmlagilitypack dediğimiz HTML çeviklik paketini kullanacağız. İkinci yapacağımız derste ise tamamen XML komutlarını kullanacağız. Şimdi ilk olarak ne yapalım? İlk olarak web sitesine bir istek gönderelim. Daha sonra o isteği alalım arkadaşlar. Bot olarak da geçmekte bazı sitelerde bu bot kullanımı diye de geçmekte. Biz burada mesela web sitesine bir başlık isteği göndereceğiz ve o ilgili web sitesinin başlığını görüntüleyeceğiz. Daha önce başlık görüntülemeyi nerede yapmıştık biz? Hatırlayan arkadaşlar vardır mutlaka. Web browser kullanımında yapmıştık. Şimdi burada onunla başlayalım. Önce ne yapalım? Bana ihtiyacım olan iki tane referansım olacak. Birisi using system.net, diğeri de using system.io olacak. Komutlarımı bir buton yardımıyla gerçekleştireyim. Önce arka plan rengimi değiştireyim. Dün akşamki ders çok o kadar da sıkıcı olmamış. Onu öğrenmem iyi oldu. Fena değil demişti arkadaşlar. Şöyle tam diye bir renk yaptım. Bir tane buton ekledim. Butonumun ismi ne olsun? Verileri yazdır, verileri yazdır, verileri getir gibi bir isim vermiş olalım. Şöyle boyutunu 12 yapalım.
Ve verileri yazdır butonunu büyütüyorum. Verileri yazdırma işlemini nereye yapacağım peki? Bir tane rich text box kullanabilir miyim? Ben hemen notlarıma bir bakayım, nereye yaptırmışım ben gündüz. Ha şeyde bu şey, önce başlık getireceğiz sadece, sonra içerik. O zaman başlığı verileri yazdır demeyelim. Önce sadece başlıkla başlayalım. Başlık getir diyelim. Diğer örneğimiz verileri yazdırma olsun. Başlık getir butonumuza tıkladığımız zaman message box'a ilgili sitenin title dediğimiz başlık alanını ne yapsın? Bize getirsin. Başlık getir butonuma çift tıklıyorum. Twitch'e son kez bir bakayım. Sorun yok gibi şu anda. Yine bir donma var gibi. Bilmiyorum, şu an bana mı öyle geldi. Artık dediğim gibi arkadaşlar, Twitch üzerinden seyredenler YouTube'dan bu eksik kısımları, kaçırdıkları kısımları telafi edebilirler. İki tane referans ekleyeceğim dedim. İlki using system.io, giriş çıkış işlemlerimiz bizim in ve out. İkincisi de using system nokta ne ekleyeceğim? Net ekleyeceğim. Noktalı virgülümü koydum. Bu iki referansımı da, iki kütüphanemi de daha önce kullanmıştım. Buton bir click'in içerisine geliyorum. İlk önce hangi adresten ben başlık çekeceğim? Onunla başlıyorum. String diyelim mesela. Adres eşittir. Adres dedim, eşittir. Çift tırnak içerisinde yazıyorum. HTTP 2 nokta üst üste çift slash'ımı koyacağım şöyle. www.meb.gov.tr. Yaptığı muhteşem sınavlarla ülkemizin nacizane kurumu MEB'in başlığını çekelim. Web request diyelim. Web request parantez ne diyeceğim? İstek. Request arkadaşlar istek anlamına gelmekte. Siteye bir istek göndereceğiz. Ne isteği göndereceğiz? Bir başlık isteği göndereceğiz. Web request istek eşittir HTTP web request diyelim şöyle. İstek eşittir HTTP web request diye bir alanım olması lazım benim. Hemen şurada çıktı. HTTP web request nokta nokta create. Create oluştur. Ne oluştur? Web isteği için oluştur. Neredeki web isteği için? Adres adlı alanımdaki web isteği için. Adres adlı alanım, noktalı virgülümü koydum. Alt satıra indim. Ondan sonra neye ihtiyacım var? İstekten sonra benim bir yanıta ihtiyacım olacak. Yanıt ne demek? İngilizce'de response arkadaşlar. Web response diyeceğim şöyle. Nerede? Web response şurada. Web response dedim. Ne diyelim ismine? Cevap diyelim şöyle. Web response cevap. Response İngilizce'de cevap, yanıt anlamına gelmekte. Cevap aşağı indik. Cevabın altını çizdi. Cevabı tanımlamamı istiyor benden. Hemen tanımlayalım. Cevap eşittir dedim. İstek nokta get response. Yani istekle göndermiş olduğum değerden sonra ne yap biliyor musun? Bana yanıtı al. Bana cevabı al. Cevap eşittir istek nokta get response dedim. Ondan sonra ne diyorum? Stream reader. Benim stream değerim vardı. Stream reader daha önce kullanmıştık. Ne diyelim? Dönen bilgiler diyelim. Dönen Bilgiler. Ben hangi bilgilerin dönmesini istiyorum bana geri? Başlık bilgisinin dönmesini istiyorum. Eşittir. New stream reader. Bir stream reader nesnesi oluşturdum. Parantezimi açtım. Parantez içerisinde diyorum ki cevap nokta, cevap nokta dedikten sonra ne diyeceğim? Get response stream diye bir alanım var benim. Hemen şurada. Get response stream. Parantezimi açtım, kapattım ve noktalı virgülümü koydum. Cevap nokta get response stream dedim. Stream neydi? Benim akış anlamına gelen kelimemdi. Ondan sonra alt satıra iniyorum. Diyorum ki string gelen, yani gelen değerler eşittir. Dönen bilgiler nokta read to end. Read to end. Ne yap? Dönen bilgileri okumayı sonlandır. Gelen değerle beraber dönen bilgileri okumayı sonlandır. Ondan sonra int. Integer bir değer oluşturuyorum. Diyorum ki başlıkla ilgili ne diyebilirim? Başlık başlangıç diyelim. Başlık başlangıç. Şimdi o sitenin başlık kısmını çağıracağım. Int başlık başlangıç eşittir. Gelen nokta index of. Neden burada integer kullandım? Şu satırı yazayım, açıklayacağım arkadaşlar. Gelen nokta index of parantez içerisinde ne yapacağım biliyor musunuz? Burada çağırmak istediğim alanımın HTML kısmını yazacağım. Nedir benim çağırmak istediğim alan? Title. Yani başlık. Şöyle title diyelim. Title olarak yazılmakta. İşte bunlara tam olarak hakim olmak için birazcık HTML bilgisi gerekiyor. Biraz HTML bilgisi olsa çok daha verimli bir ders olur. Şimdi şu satırı açıklayalım. Int başlık başlangıç adında bir tane integer değişken oluşturdum. Bu oluşturmuş olduğum integer değişkeni gelen değerin index of gelen değeri, hangi gelen değeri çağırdım? Şimdi bak, siteye arkadaşlar ne yaptım? Bir tane istek gönderdim. Web request komutumla. Daha sonra web response'la o isteğin cevabını aldım. Daha sonra stream reader'la bilgileri döndürdüm. Sonrasında başlık başlangıç adında integer bir değer oluşturdum. Bu başlık başlangıcın anlamı başlığın, hani sitenin bir title dediğimiz başlığı var ya, onun kaç karakterden oluşacağı ile ilgili küçük bir aritmetik işlem gerektiriyor burada. Onun için index of'a ihtiyacımız olacak. Title dedim. Title'dan sonra artı 7 koymamın sebebi arkadaşlar, başlıktan sonra bakın şuradaki karakterin 7 karakter olması. Ondan sonra index of, yani 7 karakter artı 7. Ne demek? Title'dan sonra 7 karakter mi diyeyim ya da şöyle diyeyim. Title'ın başından itibaren 7 karakterden sonra yaz. Çok karıştı gibi gelebilir. Birazdan bu sayıyı değiştirdiğimde oturacaktır. Emin olun. Şimdilik kodları yazmaya devam edeyim.
Int dedim. Int başlık, başlık bitiş. Başlığın bitişi eşittir. Gelen nokta substring, parantezimi açtım. Ne diyeceğim? Başlık başlangıç, başlık başlangıç. Ondan sonra bunun sonrasında bir tane nokta index of mu diyelim? Nokta index of. Ondan sonra bir parantez daha açalım. Ne diyelim? Yine title diyelim şöyle. Çift tırnak. Şu kodu bir yazayım, çalışsın. Ondan sonra açıklayacağım arkadaşlar. Title dedim. Bir parantez, bir noktalı virgülle sonlandırdık. Sonlandırdık. Şöyle penceremi açtım ben. O yüzden ara vermiştik. Title dedim. Noktalı virgülümü koydum. İndim aşağı. Sonra diyorum ki string başlık eşittir. Gelen nokta, string başlığı yazdık mı? Yok, yazmadık. Gelen nokta substring diyeceğim. Gelen nokta substring parantez içerisinde başlık başlangıç, başlık başlangıç virgül başlık bitişi. Noktalı virgülümü koydum. Alt satıra indim. Message box nokta show parantez içerisinde bana başlığı yazdır. Sadece başlığı yazdır şöyle. Noktalı virgülümüzü koyalım ve aşağı inelim bakalım. Şimdi bir deneyelim, çalışacak mı? Başlık getir dedim. Hata alacağım sanırım. Şurada bir hatamız var. Hem kaydı devam ettiriyoruz. Hem ben uğraştım hem de Twitch üzerindeki arkadaşlar da, canlı yayını seyreden arkadaşlar da çok sağ olsunlar. Onlar da yardım ettiler. Hatamızı gördük. Hatamız şurada arkadaşlar. Title'ı başlatmışız ama kapatmayı unutmuşuz. HTML'de kapatmak için küçüktür işaretinin yanına bir tane slash konulur. Bu onun sonlandığı anlamına gelir. Yani başlığın sonlandığı anlamına. Şimdi bakın, start diyorum. Çalıştıralım. Başlık getir dedim. İstek yolladım. Ne yaptı? İşte Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı dedi. Türkçe karakter sebebiyle. Bu yüzden büyük İ harfi ve yumuşak G harflerini bize göstermedi. Burayı değiştirelim mesela. Ne yapalım burayı? Google yapalım. Google.com. Bakalım Google'ın başlığı neymiş? F5 dedim, çalıştırdım. Başlık getir dedim. Bakın ne yaptı? Bana Google'ı verdi. Şimdi şurada index of'tan sonra benim bir artı 7 diye değerim vardı. Onu değiştiriyorum. Mesela artı 1 yaptım. Artı 1 yaptığım zaman bakalım ne olacak. Başlık getir dedim. Bakın başlık getirdi. Nasıl başlık getirdi biliyor musunuz? Title Google yazdı. Sadece title'ın başındaki küçüktür işaretini almadı. O birinci değer, birinci değeri atladı. Biz artı 1 dedik ya. Artı 1 dediğimiz için birinci değeri atladı. Title Google dedi. Bana getirdi. Şimdi oraya artı 2 yaptığım zaman baştaki T harfi de gidecektir büyük ihtimalle. Artı 2 yaptım şöyle. Start dedim. Başlık getir dedim.
Ne yaptı? O baştaki T harfi de gitti. Küçüktür işareti ve T harfi gitti. Bizim her bir harfimiz bir indeks olarak düşünülebilir burada. Daha doğrusu her bir karakterimiz bir indeks arkadaşlar. Şurada title'dan itibaren kaç tane değer varsa o kadar yanına artı koyacağız. Bakın küçüktür 1, T2, I3, T4, L5, E6 ve büyüktür işareti 7 olduğu için ne yaptım ben? 7 artı 7 demiş oldum. Tekrar çalıştıralım. Tekrar çalıştırdığımız zaman bana sorunsuz bir şekilde isteği yolladı. İşte çok fazla mesela sunuculara saldırılırken çok fazla istek gönderiliyor ve o çok fazla isteğe sunucular cevap veremediği için serverların çökmesine sebep oluyor diyebiliriz. Bakalım sorumuz var mı? Sorumuz yok. Güzel, devam edebiliriz. Dersin adı arkadaşlar web sitesinin içeriğini çekme diye düşünülebilir. Web sitesinin içeriğini alma. Henüz XML kısmına geçmedik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi tam anlamıyla içerik çekme olayına giriş yapacağız. Hemen şöyle aynı proje üzerinden devam edelim. Yeni bir Windows Form'u ekliyorum. Add Windows Form diyorum. İkinci Windows Form'umu Solution Explorer'a geldim. Program CS kısmına bana Form 2'yi çalıştırsın. Ctrl S dedim. Kaydettim. Bana şimdi Form 2'yi çalıştıracak. Form 1'i kapatıyorum arkadaşlar. Artık Form 1 ile işim yok. Form 2'yi büyüttüm. Arka plan rengini değiştireceğim. Şöyle light coral yapalım. Koyu pembe bir renk ya da başka bir renk yapalım. Çok koyu oldu. Aşağılardan bir renk bulalım. Dark light sea green. Şu açık su yeşili rengini kullanalım. Şimdi burada ne yapacağız biliyor musunuz? Bir buton yardımıyla web sitesinin içeriğini çekeceğiz. Genelde bunun için console application kullanılmakta. Konsol ekranına yazdırılmakta. Ama biz burada neye yazdırabiliriz? Hemen şöyle bakıyorum notlarıma. Neye yazdırmışım ben gündüz? List box'a yazdırmışım. O zaman burayı da list box'a ne yapabiliriz? Yine yazdırabiliriz ya da şeyde rich text box'a da yazdırabiliriz. Rich text box kullanalım. Alt kısma geldim. Bir tane rich text box ekledim şöyle. Rich text box'ımın fontuyla biraz oynayayım. Segoe UI olsun, yarı kalın olsun ve 10 olsun. Tamam dedim. İnşallah dışarısı çok ses yapmıyordur. Kulaklık mikrofon şu an yanımda ama pencereyi açtım, o yüzden biraz ses olabilir. Ne diyelim, verileri bu kez getir. Az önce başlığı getirmişti bize. Şimdi verileri getirecek. Bunu da fontuyla çok az oynayalım şöyle. Segoe UI yarı kalın ve 10 olsun. Büyüttüm. Verileri getir butonumu da büyüttüm. Şöyle. Verileri getire tıkladığım zaman verileri bana Rich Text Box'a yazdırsın. Bir bakalım sorumuz var mı? Boş alanları doldurmak için Evet, olabilir. Post gönderme olabilir. Title dışında başka bir kodda aynı kullanım var mı? Ne gibi mesela Musab? Hava durumu çekme olayı değil de biz bugün çok benzerini yapacağız. Hava durumu çekme olayının çok benzerini yapacağız. Şey çekeceğiz arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın döviz kurlarını çekeceğiz. TCMB galiba kısaltılmışı. Döviz kurlarını çekeceğiz. Zaten genelde XML çekmede hep döviz kurları verileri çekilir. Biz de onları gerçekleştireceğiz. Şimdi burada veri web sitesinin içeriğini alırken, içeriğini çekerken kullanmam gereken bir tane komutum var. htmlagilitypack diye HTML çeviklik paketi. HTML çeviklik paketini formuma eklemek için Tools kısmına geliyorum. Tools kısmına geldim. Buradan alt tarafta şurada Library Package Manager diye bir alanım var. Buraya geliyorum. Kütüphane yönetim, ne diyeyim? Kütüphane paket yönetimi gibi bir anlamı mevcut. Buradan ikinci sıradaki Manage NuGet Packages for Solution diye bir alanım var benim. NuGet arkadaşlar, Visual Studio'da üçüncü parti paket dilleri olarak adlandırılan Ajax Control Toolkit'i veya jQuery veya Log4net gibi bizim yerimize otomatik olarak ekleyen ücretsiz paket yöneticisi. Manage NuGet Packages for Solution'a tıklıyorum. Tıkladığım zaman benim karşıma bir tane pencere gelecek. Bu pencerede online kısmına geliyorum arkadaşlar. Şu an zaten ben de online'da yüklemesini bekliyorum, şu anda yükledi. Buradan HTML yazdığım zaman şöyle HTML yazdım, arattım. Karşıma htmlagilitypack diye bir alan geldi. HTML'in çeviklik paketi adındaki alanı. Install diyorum. OK diyorum. Şu an bu alanıma, benim bu uygulamama kursun. OK dedim. Yükledi. Close dedim. Bana HTML Agility paketi ne yaptı? Yüklemiş oldu. Şimdi ne işe yaradığını biraz daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Yavaş yavaş o zaman kod kısmımıza ne yapalım? Giriş yapalım. Referans kısmına eklemem gereken 3 tane değerim var. Birincisi, hatta 2 tane değerim var. Burada using system IO'ya ihtiyacımız yok. 2 tane değerim var. Birincisi using system nokta net, noktalı virgülümü koydum. İkincisi de using htmlagilitypack. Bu HTML Agility Pack'i eğer az önce yapmış olduğumuz yöntemle eklemezseniz burada altını çizecektir. Hani bazı referanslarımızı ekliyorduk ya, add referans kısmından, tıpkı onun gibi düşünebilirsiniz. Butonumun click event'i içerisine geliyorum. Diyorum ki önce URI. URI diye bir alanım var benim. URI. URL eşittir. Bir URL nesnesi oluşturacağım. New URI dedim. Parantezimi açtım. İçeriğini çekeceğim web sitesinin adını yazacağım. Mesela ne diyelim? HTTP 2 nokta üst üste çift slash www nokta mesela onedio.com dedim. Noktalı virgülümü koydum. Alt satıra indim. Diyorum ki string html eşittir client nokta sunucu client'in noktası yok mu? Client nokta download string diyeceğim ama şurada üst satıra yazmam gereken bir değer var. Önce bir client değeri nesnesi oluşturacağım. Web client client eşittir new web client dedim. İndim alt satıra. Diyorum ki string client arkadaşlar alıcı anlamına gelmekte. String html alıcı biziz burada. Eşittir client nokta download string. Download string. Ne yapacak? O string olan içeriği bize download edecek. Aracımızın içerisine yazdıracak. Ya dersler ilerledikçe inanın konular da biraz ağırlaşıyor. Onun farkındayım. Ama ne diyeyim yani anlatmak istiyordum bu konularda. Bence çok önemli konular. Es geçilmemesi gereken konular. O yüzden anlatayım dedim. Yani sadece videoyla sınırlı kalmayın. Mesela videodaki örneği, çalışan örneği mutlaka uygulayın. Çalışan örnekten sonra kendi örneğinizi de mutlaka uygulayın. Web'de çok fazla örnek var bunlarla ilgili. Web üzerinde de uygulamanızı ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Şimdi geldim yukarıdaki alanımı kullanmaya. htmlagilitypack. htmlagilitypack dedim. Ondan sonra nokta HTML ne diyeceğim? Document. Nerede? HTML document. HTML sayfasının doküman kısmı, yani yine string kısmı üzerinden gidiyorum. Ne diyelim? Doküman diyelim. Doküman, doküman eşittir new diyelim. htmlagilitypack nokta HTML document demeyeceğim. New htmlagilitypack diyeceğim. Htmlagilitypack nokta ne diyeceğim? Select nodes diyeceğim. htmlagilitypack dedikten sonra nokta dedim. HTML document diyeceğim. HTML document dedim. Parantezimi açtım, kapattım. Noktalı virgülümü koydum ve alt satıra indim. Ondan sonra diyorum ki document nokta load HTML parantez içerisinde neyi yükleyeceğim? HTML'i yükleyeceğim. Noktalı virgülümü koydum. Alt satıra indim. Sorun yok şu anda. Ne yaptım? Alıcı ile şu anda web sitesinin string olan, HTML olan iç kısmını yavaş yavaş çekme işlemini gerçekleştiriyorum. Sonra diyorum ki HTML Node Collection diye bir komutum var benim. HTML Node Collection, şurada HTML düğüm toplayıcısı gibi bir anlamı mevcut. Ne diyeceğim? Başlıklar. Tüm başlıkları çağırmak istiyorum. Eşittir document nokta document node Bir nokta daha select nodes, yani seçilen notlar. Hangi notları seçeceğiz? Çift tırnak içerisinde slash slash dedim. A dedim. Sayfanın ana sayfasına, yani seçtiğim alanın ana sayfasındaki bütün alanları bana ne yapsın? Getirsin istiyorum. Benim var diye bir değişkenim var arkadaşlar. Değişkenin tipini biz değil, derleyici tanımlayacaksa kullandığımız değişkenimiz. Genelde for each ile beraber tercih ediliyor. Daha önce anlattım mı emin değilim anlatıp anlatmadığımda. For each diyorum. For each dedikten sonra var dedim. Başlık, var başlık in nereden seçeceğim? Başlıklardan seçeceğim arkadaşlar. Başlıkları ben nerede kullanmıştım? Şurada HTML Node Collection alanında kullanmıştım. Süslü parantezimi açtım. Alt satıra indim. Diyorum ki string link eşittir başlık nokta attributes. Attributes nitelikler anlamına gelmekte. Şimdi ne yapacağım? Href alanlarımı çekeceğim. Yani link alanlarımı. Href benim link verdiğim alanlarım arkadaşlar. HTML'de kullanılıyor. Eğer daha önce hiç HTML ile uğraşmadıysanız bu terimler size birazcık yabancı gelebilir. Alt satıra indim. Döngüm devam ettiği sürece rich text box'a bunu yazdırayım. Rich text box 1 nokta text eşittir başlık nokta inner text dedim. Noktalı virgülümü koydum. Bir deneyelim bakalım çalışacak mı? Şimdi çalıştıralım bakalım. Start dedim. Çalıştırdım. Aa, bu şey sol tarafa bir tane list box eklemiştik. Onu ben bir sileyim. Tekrar aradaki farkı göstermek için arkadaşlar. Önce bir rich text box'la yapalım. Start dedim. Verileri getir dedim. Bakın, verileri getir dediğim zaman bana bir veri getirecek şu anda. Getirdi. Ne getirdi? Atletizm getirdi. Ama bir başka veri yok. Şu an Onedio'nun ana sayfasına girsem ben orada çok fazla veri olduğuna hiç şüphem yok. Ama bana sadece atletizm getirdi. Bu benim aklımda şöyle bir şey uyandırıyor. Bu bir text, yani metin kutusu olduğuna göre, text box olduğuna göre kesin bu son değeri getirmiştir. Ben tüm değerleri görmek istiyorum. O zaman ne kullanabilirim? Bir tane list box kullanabilirim. Bakın, değeri unutmayın. Atletizmde hemen bir tane list box ekledim şöyle. Büyütüyorum list box'ımı da. Bildirime bakacağım arkadaşlar. Geldim buraya. Rich text box alanımı siliyorum. Diyorum ki list box 1 nokta items nokta add parantezimi açtım. Şurada kapattım. Noktalı virgülümü koydum. Bir çalıştıralım bakalım. Verileri getir dedim. Birazcık bekleyeceğim şöyle birkaç saniye bekliyorum. Ve bu şekilde ne yaptı? Haberler, galeriler, videolar, testler, kategoriler, giriş yap, Facebook ile giriş yap şeklinde. Bu Türkçe karakterler falan, bu özellikleri mesela dün anlattığımız form özellikleri dersimizi seyreden arkadaşlar bu özellikleri değiştirebilir. Şimdi en alta geldim. Bakın en altta ne var? Atletizm var. Rich Text Box'a ne yaptı? Sadece en alttaki benim string alanımı yazdırdı HTML sayfası içerisinde. Ama List Box'a ne yaptı? Bütün alanları yazdırdı. Bakalım soru var mı?
Yayın sorunlu demiş. Şu an sorun var mı hala arkadaşlar? Şu an donmuş gibi ama şu an donmuş gibi ben de fark ettim. YouTube'dan telafi edebilirsiniz arkadaşlar bu donmuş kısmı. Biraz anlatması güç bir ders oldu. Şöyle kısaca bir tekrar geçelim ikinci kısmı. URI URL deyip bir tane ne oluşturdum? URL adresini ilk adres kısmımı oluşturdum. Ondan sonra alıcı diye bir nesne oluşturdum. Web client, client eşittir new web client diye. Sonra string HTML deyip client download string diyerek URL içerisindeki string alanı download etsin istedim. Benim aracıma yazdırsın. Sonra htmlagilitypack devreye girdi burada. Bir web sitesinin içeriğini çekmek için XML kullanmadan nasıl çekilir? htmlagilitypack ile çekilebilir. Bunu bir doküman olarak çektirdik. Burada bir doküman nesnesi oluşturduk. Alt kısımda bu doküman nesnesini HTML load'la yükleme işlemi yaptık. Sonra ana sayfayı çekmek istedik. Ana sayfadaki değerleri çektik. For each içerisinde ilk defa var adında bir değişken kullandık. Daha önce kullandığımızı hatırlamıyorum. Kullanmış da olabiliriz. Daha sonra döngü devam ettikçe işte şunları yapsın istedik. Bakalım. Doğrudur arkadaşlar ya. Zaten ders bitiyor şu anda. İkinci bir ders yapmayı düşünüyordum. Bir bakalım ikinci dersi yapacak mıyız? Büyük bir ihtimalle yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir 10 dakika ara verelim. O sırada ben de neti düzeltmeye çalışayım. 10 dakika sonra ikinci dersimizi yapacağız. XML çekme 88. ders olacak. 10 dakika sonra görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yayın devam edecek. Yayını kapatmıyorum. Sadece video kaydını kapatıyorum.